Yani bütün bunları benim için hazırladın ve bana çıkma teklif edeceksin.
Olur mu?
Ben de senden hoşlanıyorum.
Kahretsin ya. Daha da yakınlaştılar.
Bana bak, almadım diyorsam almamışımdır.
Alırım onları denize atarım, yemin ediyorum bak.
Allah ya ne yapıyorsun anne?
Defol evimden, defol. Yürü bakayım.
Atarım!
Korkmaz ailesi, su basan evlerini düzeltmek için bir çözüm ararken, beklenmedik bir yardım alır. Bu yardım, onların hayatlarını değiştirecek mi, yoksa yeni bir belanın kapısını mı aralayacak? Raci ve Gülcan arasındaki gerilim yeni bir döneme girerken, Koray'ın rahat tavırları, onu büyük bir yüzleşmeye doğru sürükleyecek. Okulda, öğrencilerin para kazanma projesi hızla devam ederken, Çınar'ın hırsı, arkadaşlarıyla arasının açılmasına sebep olacak. Kahramanın ailesine yardım etme çabası ortaya çıkınca, işler daha da karmaşık hale gelecektir. Gizem'in Aysel'e karşı yaptığı hamle, hiç beklenmedik birine zarar verecek ve ortalık iyice karışacaktır.